Aslında her şey doğumla başlar. Sancılıdır doğum. Çoğu zaman bir doktor, bir doktorun elinde doğar. İlkokul, ortaokul, lise derken anası ağlar doktorun. Şüphesiz gerçekten de anası ağlar onun. Üniversite sınavına girer doktor. Yaşamadığı çocukluğu test edilir o sınavda. En yüksek puanı alan doktor olur. Yaşayamayacağı gençlik başlar bundan sonra. Tıp birdir en güzeli, başına geleceklerden habersizdir. Sonrası tam bir karambol. Hayatındaki en büyük eziyeti yine bir doktordan görür doktor. 2'nin 1'e, 3'ün 2'ye, 4'ün 3'e, 5'in 4'e, 6'nın altına yaptığını kimse kimseye yapmaz. Mezun olur doktor. Hiçbir fakülteden mezuniyet belki de bu kadar boynu bükük geçmez. Kafasında TUS sınavı, vatandaşın pratisyene bakışı, doktorun içi bayılır. Dünyanın en zor, yüzyılın en saçma sınavına girer doktor. TUS. Doktor olamayanların da zaman zaman uzman olabildiği bir sınavdır bu. Adaletsizlikler peşini bırakmaz doktorun. Asistan olduğuna sevinir, çömez olduğunu anlar, delirir. Memleketin tüm derdi tam da üstündedir. Vatandaş rahat uyusun diye o uyanıktır. Nöbet sadece Tuna boylarında değil, memleketin ortasında da vardır. Bir bebeğin nefesi, bir teyzenin şekeri uğrunadır her şey. Doktorun olabileni uzman olur. Mecburen bir yere atanır. Yıl biter, doktorun izni kaymakama gider. Kaymakam, sen bilir misin? Ben imzalamasam izne çıkamazsın der. Doktor olmuştur rezil ama kaymakam tatmin olmuştur. Kısaca sorun değildir. Uzaktan kontrollü robotik cerrahi neden vardır? Yetişmiş cerrahlar cephede heba olmasın, ulusal değerler kaybolmasın diye. ABD aya, biz hala neden yaya, şimdi daha net anlaşılıyor. Başka diyecek bir şey yok. Özgür Niflioğlu.